Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda bu tatlı motifleri yapmıştık sizinle beraber. Şimdi bu motiflerle birlikte bir proje üzerinde çalıştığımı söylemiştim. Onu yapacağız. Başlamadan önce hemen daha önceki videomu izlemeyenler için şöyle motifin yapılış videosunu bırakıyor olacağım. İpin özelliklerinden proje videosunda bahsedeceğimi söylemiştim. Knit Me Vega 100 gramı 200 metrelik bir ip. Hemen şöyle göstermek istiyorum. %100 airbag akrilik. Renk kodu KM040 ama birçok rengi var. Ben bu rengi yaza uygun olduğu için böyle esmer tende, bronz tende daha güzel olduğu için seçmiştim. Tüm diğer detayları buradan bakabilirsiniz. Ben bunu burada 3,5-4 milimetrelik bir tığ kullanılabilir yazıyordu. Ben 4 milimetre tığ seçtim motiflerimi yaparken. İpin özelliğinden bahsedecek olursak eğer yeni nesil bir akrilik ip, hayvansal ham madde kullanılmadan üretilmiş bir ip. Bununla birlikte deformasyonu daha düşük olan, yani yıkamalarda ve kullanım tekrarlanan yıkamalar kullanıma bağlı olarak deformasyonu daha düşük bir ip. Bununla birlikte su emme özelliğinden dolayı sıcak, işte yaz günleri plajda, ben özellikle plaj, işte yaz, ter, bikini üstü vesaire her türlü kullanımı düşünerek yazın gündüz ve gece kullanımı olarak düşündüm. Çok fazla bir ıslanması ve rutubetlenmesi olmayan bir ip özelliği var. Hemen ipimi şöyle kenara alıyorum. Motiflerimi birleştireceğim öncelikle ve birleştirdikten sonra buna bir hırka formu vereceğim. Biraz değişiklikler yapabilirim. Henüz tasarımla ilgili kafamda halen acaba mı, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam dediğim noktalar var. Tam uzun kollu bir şey yapmayacağım. Fakir kol bir çalışma olacak. Öncelikle hemen birleştirmemize başlayalım. Motiflerimin ikisi de bana dönük yönde. Ben iğne ile birleştirmeyi tercih ettim. Burada farklı birleştirme tekniklerini kullanabilirsiniz. Tığ ile birleştirebilirsiniz. Şu köşede 4 tane motifim var. Bunun hemen sol taraftan ikincisini alıyorum. Paralelinde de aynı şekilde bu köşede ikincisi neredeyse onu alıyorum. Ve bu şekilde ilk birleştirmemi yapıyorum. Ben burada birleştirdikten sonra şu ipimin şöyle arasından geçirmeyi tercih ediyorum. Bunu her dikişimde, örgülerimde böyle yapıyorum. Bilmiyorum, alışkanlık olmuş. Bundan sonraki süreçte şöyle hemen iğnemi alayım.
Bakın iki motifi böyle tuttuğunuzda daha yakından göstereceğim. Burada başak görünümleri var. Bunların her birinin masaya koyduğumuzda aşağıya bakan kanadını alıyor olacağım. Altta kalan kanadını alacağım. Bakın şöyle ortasından geçirdim. Alttaki kanadı aldım. Burada da alttan geçiriyorum ve yine alttaki kanadını alıyorum. Dikilmeyen kanatları örgünün ön yüzünde kalacak şekilde şöyle birer kanadını alıyorum sadece ve dümdüz bir birleştirme yapıyorum. Daha yakından göstermeye çalışacağım. Bakın bir kanadı aldım, bir kanadı aldım. Bir kanadı aldım, bir diğer kanadı aldım. Bir kanat, bir kanat. Ben birleştirmemi bu şekilde yapacağım. Burada dilerseniz dediğim gibi tığ ile birleştirme de kullanabilirsiniz. Ben de tığ ile birleştirmeyi düşünmüştüm ama sonradan vazgeçtim. Burada bir saniye ipim şeye takıldı, diğer kanada. Hemen bu şekilde hızlıca sadece tek kenarından birleştirmemi yapıyorum ve ardından örgümüzün yapımına başlıyor olacağız. Şöyle hemen göstermek istiyorum. İki tane motifimi birleştirdim. Bu arada ben bu motiflerden toplam 8 tane yaptım. Motifimin her birinin genişliği, yüksekliği eşit kare olduğu için ve 15 santim. Bu 8 tane motifin ikişer tanesini ön parçalarda kullanacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bu diğer bir ön parçam. İki taneden oluşuyor sadece. Ben bir ön parçayı ve arkayı önden yaptım. Detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Arkaya da 4 tane kullandım sırt kısmı için. Şimdi hemen bu şekilde ön parçayı nasıl oluşturacağımıza geçelim isterseniz. İpimi alıyorum. Tığımı alıyorum. Örgünün bir köşesini alıyorum. Hemen şu köşeden başlayalım. Bakın şurası tam köşede 4 tane trabzan yaptığımız köşe. Tam ortasından batıyorum. Şöyle bir ipimi sabitliyorum. Buradan ipimi bir kez daha sabitliyorum. 3 zincir çektim. İpimi doluyorum aynı köşeye. 2 tane de trabzan yapıyorum. Şöyle Şimdi burada iki dikiş atlamam gerekiyor. Hemen geliyorum buraya. Bu dikişin içine de yine 3 tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yine 2 tane atlıyorum ve üçüncüye geliyorum. Bu arada normal şartlarda ben şurada aslında 3 tane atladım. Yani şurada benim bir dikişim daha var. Burası tamamen inisiyatifinize kalmış. Sayıyı eşit ayarlayabildiğiniz sürece. Ben çünkü diğerinde öyle yaptığımda bir hoşuma gitmedi gibi oldu. Niye bilmiyorum ama değiştirebilirim de. Çok da problem değil açıkçası. 3 tane trabzan yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Yine ipimi doladım. 2 tane atlıyorum ve üçüncüye geliyorum. Aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzanı yaptıktan sonra burada hemen şöyle 2 tane zincir çekiyorum. Şu an tam köşedeyim. Aynı boşluğun içine devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Bakın şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Burası dönüşte bizim köşemiz oluyor. Bundan sonrasında tüm kenar boyunca aynı işlemi devam ettireceğim. İpimi doladım. 2 tane dikiş atlıyorum. Üçüncüye geliyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi bakın buradayım. Buradan başladım. Geldim. Köşeyi yaptım. Bu kenarı devam edeceğim. Köşeyi yapacağım. Kenarı devam edip köşeyi yapıp bu kenarı da tamamlayıp sıra başına kadar geleceğim ve sıra başında tekrar gösteriyor olacağım. Burası bizim yine köşemizdi. Ardından ikinci sıraya tekrar birlikte geçiş yapıyor olacağız. Evet, köşeye ulaştım. Şimdi bakın burası bizim ilk başlangıcımızdı. Şu an son üçlümü yaptım. Şu köşedeyiz. Yani bu köşenin aynısından yapmam gerekiyor. Ne yapacağım? Aynı boşluğun içine öncelikli olarak 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2, Şöyle alıyorum 3. Şimdi bu 3 taneyi aldıktan sonra 2 zincir çekerek devam ediyorduk biliyorsunuz bu iki aralıkta. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tam karşı köşeden de alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın iki zincir gibi tam ortadan almış oldum. Şöyle hatta bir saniye. Şurada iki kanadını da alayım. Daha muntazam olacaktır. Gerçi ben almadan yaptım. Hiç de problem olmadı. Bir zincir çektim. İlk zincir çekerek oluşturduğum trabzanın köşesine batıyorum. Ve böylece oluşturmuş oluyorum. Şimdi burada hemen yukarıya 3 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın zincir çekerken iki zincir yerine bir zincir çektiğim için tam böyle iki zincirin ortasındaymışım gibi bir imaj çiziyor bu köşe burada. Hemen ipimi doladım. Geliyorum. 2 tane daha trabzan yapıyorum yanına. Ve böylece aynı başladığım ilk anki gibi oldu. Yani burada yine sıra sonuna gelip köşeyi tamamlarken bir zincir bir sık iğne ile aynı bu alttaki görünümü vermiş olacağız. Bakın burada tam bir köşe görünümü var. Aynı burada olduğu gibi. Bu şekilde birleştirince tam birleşim noktası trabzanın başına gelip geriye veya ileriye doğru hamle yapmaya gerek kalmıyor. Burada artık hiçbir şey yapmıyoruz. 4 sıra boyunca şu an ikinci sıradayız. İpimi doladım. Bu üçlü bloklarımın tam ortasındaki boşluğa geliyorum. Ve buradan bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle oluyor. 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincir çekmiyorum. İpimi direkt doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Buradan 3 tane trabzanımı yapıyorum. Ve artık bu şekilde devam ediyoruz. Başka hiçbir şey yapmadan. Tekrar geliyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle bırakacağım tığımı. Bakın. Burası benim köşem. Şu anda ikinci sıraya başladım. Bu şekilde toplam 4 sıra dönüyorum ön parçam için. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Hemen tüm çevreyi tamamladık. Bununla beraber ben üst tarafı yükselttim. Şimdi alt tarafı beraber yapacağız. Üstün aynısı olduğu için tekrar göstermek istemedim. Üstte normal 4 sıra yaptıktan sonra şöyle bakın 1, 2, 3, 4. Tüm çevrede 4 sıra döndükten sonra üstte 3 sıra daha yaptım. Üstü 7 sıra olarak tamamlamış oldum. Şimdi alt sıraya devam edeceğiz. Alt sırada üst sırayla birlikte yükseltmemiz aynı işlemle devam ediyor olacak.
Hemen başlayalım. İşimiz bitti. Tam köşedeyim. Şu ilk köşeden direkt sabitlememi yapacağım. İpimi sabitledikten sonra şöyle bir sıkıştıracağım ve ardından iki zincir çekiyorum. Aynı köşeye iki tane de trabzan yapıyorum. Yani köşeye toplam 3 tane trabzan yaptığımızı varsayıyorum. Burada tüm işlemime aynı şekilde devam ediyorum. Her boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Yapamıyorum çünkü ipim kaçtı. Evet. Şöyle göstereceğim. Bakın bu boşluktan direkt bu boşluğa ipimi doluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldik. Tam köşedeyim. Bu boşluğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Örgümü çevirince direkt olarak ilk boşluğa tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Ve aynı işlemi aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Evet, tekrar sıra sonuna geldim. Şimdi burada direkt olarak ipimi doladım ve birinci trabzanımın köşesinden hemen bir trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir işlem gerçekleştirmiş oluyorum. Burada hemen iki zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Ve bakın ipimi dolayıp hemen ilk trabzan yaptığım köşeye şöyle göstereceğim. Trabzanımın dibine iki tane daha trabzan yapıyorum.
Ardından bu şekilde üçlü trabzanlarla devam ediyorum. Buradaki sırayı yukarıya doğru ilerletmem bu şekilde olacak köşelerde. Altta trabzan varsa eğer 3 tane, tam köşeden bir trabzan alarak yukarıya çıkacağım. Ama tam köşeye trabzanla boşluk varsa tam köşeye üçlü trabzanla denk geliyor olacağım alt sıradaki gibi. Öyle olduğunda da yukarıya zincir çıkarak çıkacağım ve direkt ilk sıradaki boşluktan alacağım. Yani bir üst sıraya döndüğümde şuraya trabzanımı yapacağım içine. Bu köşeden bir tane trabzan yapacağım. Aynı hesaba gelecek. Onun üzerinden geriye döneceğim. Bir sonrakine geçiş yapacağım şeklinde. Şurada bakın köşeden aldım. 3 tane trabzan yaptım. Burada 3 zincir çekerek dönmüştüm. Köşeden direkt olarak burada da yine şöyle göstereyim. Bu köşeye geldiğimde 3 tane trabzan yapacağım. Yukarıya döndüğümde sadece 3 tane zincir çekip gelip buradan ikincisinden yapacağım. Yani burada videoyu ileri geri yaparak da bunu çözebilirsiniz. Bu şekilde varsayımla biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bu şekilde yukarıya doğru sıramı ilerleteceğim. Ne kadar ilerleteceğim? Şöyle hemen göstereyim. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Toplam 12 sıra olana kadar. 4 sıramız zaten vardı. Üzerine 8 sıra daha olana kadar yükseltiyorum. Bu parçadan 2 tane yaptığımızda önlerimiz hazır oluyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bunlar benim 2 tane ön parçalarım. İkisi de hazır olmuş oluyor. Arkaya da gelecek olursak motifimizin yapımını zaten biliyoruz. Motifimizi paylaştım. İki motif yerine ortada 4 motif birleştiriyorum. Tek farkı bu. Tüm çevreyi aynı şekilde dönüyorum. Ön parçada yaptığım işlem, sadece sayılar değişiyor. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tüm çevreyi 7 sıra döndüm. Aşağıya doğru uzatırken yine 12 sırayı tamamladım. Yukarıya doğru da bakın 2, 4, 6, 7. 7 sırada bıraktım. Çünkü zaten önlerim 7 sıraydı üst tarafı. Burada eşitliği yakaladım. Bu şekilde bitiriyorum. Omuzlarda omuz birleştirme yaparken belki 2 sıra örerim. Tam bir şöyle azıcık küçük bir omuz genişliği yaratmak adına. Ama arka parçamızı da bu şekilde tamamlıyoruz ve 3 tane parçamız hazır olduğunda, tamamlandığında birleştirme ve tasarımımızın geriye kalan kısmına devam ediyor olacağız. Evet, şimdi ben ön parçada örmem gereken tüm alanı ördüm, mesafemi ayarladım. Şöyle yerleştirdiğimde bakın etek ucundan, hatta şöyle göstereceğim.
Bu şekilde olmuş oldu. Burada hemen arka planda yaptığım kısımlardan bahsetmek istiyorum. Omuz birleştirmesi yaptım ve tek yanda birleştirme yaptım. Burada birleştirmeyi dışarıdan ve sık iğne ile yaptım. Kafamda bir tasarım vardı, bir şeyler yapmak istiyordum. Onun için bu şekilde yaptım. Hemen diğer ön parçamızı da sizinle beraber birleştirmek istiyorum. Şöyle yerleştirdim. Tersi tersine bakıyor. Yani iç kısımları birbirine bakıyor. Düz kısımları şöyle bana dönük şekilde ayarladım. İpimi hemen sabitliyorum. Ops, çok pardon. Şimdi hemen burada geliyorum. Bakın bu benim ilk köşem. Yani arka parçamın köşesi. Burada hemen ipimi sıkıca sabitledim. Şöyle bir iki zincir çekeceğim. İpimi doladım. Ön parçada tam paraleldeki karşı köşeye geliyorum. Ve buradan bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir bağlantı yapmış oldum. Şimdi burada hemen ipimi doluyorum. Ve ilk köşeye, yani arka parça şu an benden yana olan parça, iki tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Hemen şöyle göstereceğim. Ön parçadaki ilk boşluğa geliyorum. Ve buraya da iki tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Arka parçadaki diğer boşluğuma, sıradaki boşluğa geliyorum. İki tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Ön parçaya geçiş yapıyorum. İki tane trabzan buraya yapıyorum. İpimi doladım. Arka parçaya geldim. İki tane trabzan yaptım. Şöyle göstereceğim hemen, bakın. Bu şekilde birleştirmelerimi yapıyorum. Burada elde etmek istediğiniz omuz genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. Ben hemen göstereyim buradan da bakın. Santimetre olarak ölçü vereyim. Daha garanti olacaktır.
12 santim. 12 santim genişliğinde omuzlarda birleştirmemi yaptım. Ve böylece bu birleştirmeyle de omuzda şöyle 2 santimlik bir yaka genişliği de vermiş oldum. Tam sivri bir yaka olmaması adına. Hemen bu tarafta da aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, omuz birleştirmemi yaptım. Hemen şöyle gösteriyorum. Aradaki bağlantı burası ve yanlara geçiyorum. Yanda çok standart bir şey yapacağım. Bakıldığı zaman çok itici de görünebilir bu arada. Hani gizlemeden, etmeden vesaire. Ama finalde her şeyin bir sebebi var. Geliyorum örgümün ilk köşesinden karşılıklı paralel kenarlarından sabitlediğim ipimi geçiriyorum. Ve hemen bir zincirle sabitledikten sonra şöyle ön taraf ve arka taraf uygun aralıklarla ve eşit mesafeyle çok sıkmadan ya da çok germeden sık iğneler yapıyorum. Boşluklar denk geldiğinde boşluklardan alıyorum. Dikişler denk geldiğinde dikişlerden alıyorum. Burası hoşuma gitmedi. Yanlış aldım. Şimdi burada hemen tüm gerekli düzeltmelerimi yaparak toplam 12 tane üçlü şu üçlü yaptığım trabzan kafeslerinden boşluk bırakacak şekilde burası kol açıklığımız olacak. Geriye kalan kısmı yandan. Şimdi burada dikişlerimiz üst üste geldi, artık daha kolay olacak. Her bir dikişin içinden alarak sık iğnelerimi birleştirmeye başlıyorum. Şöyle bakın, artık dikişler birbirine paralel gelmeye başladı. Her bir başak görünümlü zincirlerimizin, dikişlerimizin başından iki tarafında iki yaprağını da, yani şu başak görünümlü iki kanadını da alarak Normalde birleştirmelerde tek kanat veya işte içeriden iğneyle birleştirme vesaire yapıyorduk. Ama burada motiflerde de iğneyle yapmıştım zaten. Burada direkt olarak dıştan sık iğne ile birleştirme yapıyorum. Görünmesini istiyorum birleştirmelerimin. Ve işte sonuç. Bakın böyle aklımda bir fikir var diyordum. Kollarına yani arasam bulamayacağım kadar uyumlu bir kumaşım vardı evde. Onunla bu şekilde bir takma kol yaptım. Böyle bir kumaşın özelliği yaza çok uygun olması. Hem pamuklu hem terletmeyecek şekilde bir kumaş. Pijama yapmak için almıştım aslında. Sonra kimono yapmaya karar verdim. Ama büyük bir parçaydı. Hepsini kullanmamıştım. Finalde bu şekilde kollarında kullandım. Şöyle hemen detaylı bir şekilde bakın. Yaka ve tüm kenar boyunca şöyle etek ucu da dahil her bir dikişe bir tane olacak şekilde trabzan yaparak bitirdim. Kenar oyasını bu kadar yaptım. Herhangi bir düğme, ilik vesaire hiçbir şey kullanmadım. Burada eğer isterseniz bağlamak için şuradan bir kurdele uzatabilirsiniz. Ben onu da düşünmedim. Derseniz ki iyi hoş güzel diktin de biz örüyoruz, yani öreceğiz diye takip ediyorduk. Nasıl yapacağız? Şöyle hemen şunun üzerinden göstereceğim size. Burada kolu takmak yerine buraya kadar diktiniz tam koltuk altında. Sonrasında sürekli dönerek aynı gövdenin alt aşağısında ve yukarısında uzattığımız şekilde her bir boşluğa 3 tane trabzan yaparak sürekli her sırada arttırma veya eksiltme yapmadan örgüyü ilerleterek bu şekilde örme kol da yapabilirsiniz. Ben hem toplamdaki hırkanın ağırlığını hafifletmek adına hem de biraz kendim bir dokunuş katmak adına böyle bir kumaşla bitirmeyi seçtim. Ama dediğim gibi örmek isterseniz de buradan bu şekilde örgüyü ilerletebilirsiniz. Şöyle hemen arkasını da çevirmek istiyorum. Bakın arkadaki görüntümüz de bu şekilde. Şöyle bir daraltmaya çalışacağım. Hırkamızın arka görüntüsü. Burada biliyorsunuz sık iğnelerini dışarıdan yapmıştım birleştirirken. Şu görünümü vermek için yaptım. Zaten dikiş vesaire kumaşı ekleyerek tasarıma farklı bir boyut kazandırmış oldum galiba. Hemen ön tarafını da çeviriyorum. Son kez düzeltiyorum. Ben sadece kollarda dediğim gibi örme kol yapmak isterseniz nasıl yapacağınızı sizlerle paylaşmak istemiştim. Şöyle düzelttim. Kollarımı da şöyle yanlardan uzatıyorum. Ve bakın Bu şekilde tamamlamış olduk. Bunun toplam yapımında 3,5 yumak kadar ip kullandım. Şöyle bir dördüncü yumaktan şu kadar arttı. 3'ten biraz fazla diyebilirim. Eğer isterseniz 5 yumak ile veya 6 yumak ile bedene göre değişir. Kolları da tamamen uzatıp aynı şekilde yapabilirsiniz. İp zaten yaza çok uygun bir ip. Ben o yüzden kolları böyle tercih ettim. Burada da şöyle belki bu içinden, dikiş payının içinden minicik bir boşluk bıraktım kenarından. Lastik de yaparak şöyle büzmek istersem diye, ama şu an hiç gerek yok gibi duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak diğer videolarda da tekrar benimle görüşmeyi deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.